Ürünlerin hepsinin çok yakın benzerleri artık var. Bu da müşterinin seçim yaparken ürünler arasında kimi tercih edeceğine yönelik güvene ihtiyaç duymasına neden oluyor.
Kesinlikle. Biz mesela danışmanlığını yapmaya başlayacağımız ya da görüştüğümüz firmalara şunu soruyoruz. İlk misin, tek misin, farklı mısın? Şimdi ilk olmak mümkün değil artık, yani çok zor.
Çok zor.
Tek olmak da çok zor.
Çok çok zor.
Ama fark yaratmak gerekiyor.
Aynen. Fark yaratmak deyince, şimdi fark yaratmayı o zaman birazcık içini açmak lazım. Nasıl fark yaratırız? Ürünle fark yaratamıyoruz. Fiyatla yaratamıyoruz. O zaman davranışla yaratmak zorundayız. Demek ki çizginin üzerine çıkmak, emsalsiz olmak, fark yaratmak dediğimiz kavram müşteriye olan davranış. O zaman satışçının davranışını geliştirmek lazım. Bu da eşittir satış tekniği işte.
Kesinlikle.
Hangi tekniği kullanıyorsunuz dediğiniz zaman biz burada biraz motivatör tekniği, tekniği denilen bir teknik kullanıyoruz. Anlattığımız teknik motivatör tekniği. Nedir bu motivatör tekniği? Motivatör tekniği müşterinizi çok iyi gözlemlemeniz gereken, bilgi toplamanız gereken bir kavram. Hani motosiklette de bir bilgi toplar, bilgiye göre konum alırız ya.